Sevgili dostlarım, özellikle sabah rutini videomdan sonra genç arkadaşların tabii farklı bir bakış açısı sundum orada. Bir takım kafa karışıklıkları olması doğal. Çeşitli yaş grupları ve iş grupları arkadaşlardan bu konuyla ilgili o dönem özellikle bayağı bir mesaj gelmişti bana Instagram üzerinden. Fakat tabii böyle üst üste de video çekmek istemediğimden araya biraz zaman koyuyorum. Tekrar o konuya ama dönmeyi mutlaka kafama koymuştum. Şimdi o videoda, hatta buraya da eklerim, kart olarak izlersiniz. Bayağı bir anlattım. Sabah rutini takıntısı böyle bir sabahın köründe kalkıp yapılması ile ilgili bir takıntı haline gelen arkadaşlar var. Şimdi eğer kalkamazlarsa, kalkamıyorlarsa, yaşam düzenleri buna uygun değilse çok büyük bir fırsatı kaçırıyorlar. Neyi kaçırıyorlar? Sabaha muhteşem başlama fırsatını kaçırıyorlar. Sanki ben sabah erken kalkamazsam güzel bir sabah rutini oluşturamam gibi bir algı var. Arkadaşlarım, bir kere sabah kötü düşüncelerden uzak tutarak olumlu düşüncelerle güne başlamamız en önemli silahlarımızdan bir tanesi. Bunun için sabah 5'te kalkmaya gerek var mı? Soruyorum size. Ama ben orada çok önemli bir konuyu gündeme getirmiştim. Sizin zaman ve enerjinize dünyanın geri kalanı talep göstermeden önce güne güzel başlamak için yapmanız gerekenleri yapmış olmalısınız demiştim. Sen belki 9'da kalkıyorsun ama dünyanın geri kalanı senin zamanına ve enerjine saat 12'den sonra ihtiyaç duyuyorsa sen 3 saatte inanılmaz bir sabah rutini meydana getirebilirsin. Yani güne başlangıç rutini diyelim biz bunu aslında. O yüzden diyorum ki arkadaşlar, eğer sabaha böyle başlarsak çok daha verimli bir hayatımız olur. Çünkü neden? Hayatınız günlerinizin bir minyatürü. Günlerinizin en önemli unsuru da sabah nasıl başladıysanız eğer, bakın o kadar insanla çalışma yapıyorum. Hepsi aynı fikirde. Diyorlar ki hocam güne iyi başladım mı iyi gidiyor. Güne iyi başlayamadığım zaman, yapmam gerekenleri kaçırdığım zaman bütün günümü çok olumsuz bir şekilde etkiliyor diyorlar. Sizler de kendiniz bunu fark edebilirsiniz. Yani ben 7'de kalkacaktım. Ay 8'de kalktım. Hadi boş ver omleti, sağlıklı bir kahvaltıyı, gene poğaçaları açmaları mideye indireyim demek. Benden bir halt olmaz. Görüyor musun? Bir erken kalkmayı bile beceremiyorum. Gene işim başımdan aşkın demekle kendinizi zehirlemeniz. Bunlar olmaz arkadaşlar.
Bizim amacımız bunların önüne geçmek. Sizin okulda saat 8.30'da olması gereken bir arkadaşımız 5'te kalkmayıp 6'da da kalkmayıp, yani 7'de bile kalkıyorsa, çünkü öğrenci arkadaşlarım bazıları, özellikle de üst düzey başarı hedefi olmayanlar, ramakkala yetişecek şekilde hazırlanıyorlar arkadaşlar, hepimiz biliyoruz. Yani ucu ucuna zorla annesi babası yataktan kaldırıyor. Ya da üniversite öğrencisi ise erteleye erteleye, hatta üniversitede derslere geç kalmalar, asmalar. Hepsi sabah rutinlerinin iyi optimize edilmemesinden, kalibre edilmemesinden kaynaklanıyor. Bunlar kişinin tabii ki ihtiyacına göre tasarlanır. Ama siz bunu kendi kendinize de yapabilirsiniz. Daha fazla kafa yormanız gerekecek. Diyeceksiniz ki ben saat kaçta iş yerimde oluyorum? Sabah güne erken iyi başlamak için nelere ihtiyacım var? Neleri yaptığım zaman kendimi çok iyi hissediyorum? Bunları belirleyip, listeleyip ne kadar zamana ihtiyacınız olduğunu ortaya koyup buna göre de sabah kalkma stratejisi geliştirmeniz gerekiyor. Arkadaşlar bak size net bir şey söyleyeyim. Sabah rutinini yani uyguladığınız güne başlangıç saatiniz kaç olursa olsun. Benim için önemli iki şey var. Birincisi aceleyle güne başlamamanız. Geç kalıyorum, yetişemedim, saçını başını yaparken, giyinirken, belki duş alırken her şeyi aceleyle stres altında yaparsanız güne stresle başlıyorsunuz. En kötü hislerden biriyle, duygulardan biriyle güne merhaba diyorsunuz. Frekansınız çok bozuluyor. Birinci sizi uyarmak istediğim ve uzak tutmak istediğim konu bu. İkincisi ise bunu ortaya koyduğunuzda ve uygulamaya başladığınızda akşam da ona göre yatmaya başlıyorsunuz. Bununla ilgili bir video daha gelecek. Akşam rutini. Akşam nasıl? Gece rutini diyelim hatta. Uykuya nasıl hazırlanacağız ve iyi bir uykunun sırları. Bunları da bildiğiniz zaman sabah ya ok gibi fırlarsın yataktan ya bok gibi. Hatta fırlayamazsın bile. Bak net söylüyorum. Bu konu çok önemli arkadaşlar. Ok gibi kalkan adam muazzam işler ortaya koyuyor. Harika tatminle, başarıyla gününü tamamlıyor. Bok gibi kalkan adamın nasıl geçirdiğini de az çok tahmin edersiniz. Onu fazla açmaya gerek yok diye düşünüyorum. Ben şu an ilginç bir şey deniyorum. Hadi onu ayrı video çekmeye gerek yok. Bunu buraya sıkıştıralım. Sıkıştırılmayacak kadar önemli bir konu aslında ama ek bilgi olsun diyeyim yani. Ben bir süredir çalar saat kurmuyorum. Kaçta vücudum, bedenim beni uyandırırsa o zaman kalkmayın. Çünkü niye arkadaşlar?
Biz vücudumuza çoğu konuda güveniyoruz. Gece yatağa girerken lan ya bizim bilinçaltı kalbimizi attırmayı unutursa bu gece diye stres oluyor muyuz? Ya da ya benim nefessiz bırakırsa, ki uyku apnesi gibi problemler var. Allah muhafaza yani bir dakika, 1,5 dakika insanlar nefessiz kalabiliyorlarmış ama tabii ölmüyor. Ama sağlık açısından çok kötü bir şey. Böyle bir probleminiz varsa derhal bir kulak burun boğaz uzmanına gözükün bu arada arkadaşlar. Yaşam kaliteniz çok kötü haldedir. Haberiniz bile yoktur. Normal zannedersiniz yani yaşadığınız şeyi. Ve arkadaşlar vücut madem her konuda güveniyoruz, ayarlıyor pek çok şeyi. Nefes alışımızı, kalp atışımızı, insülin salgılanmasını, her şeyi. Uykuyu aldığında da uyanır. Yeterli uykuyu aldığında vücut ne yapacak? Daha da mı uyuyacak? Şimdi diyebilirsiniz ki hocam ben bir çalar saat çalmasam ayı gibi kuş ırkısına yatarım. 12 saat uyurum. Uyku borcunuz vardır çünkü. Gece 2'lere kadar, 3'lere kadar Twitter'larda gez. Instagram'da ekleş, mesajlaş, flörtleş. Ondan sonra da sabah 4 saat uykuyla işe git. Bunu da bir ay, 2 ay boyunca devam ettir. Ne olur arkadaşlar? Vücutta uyku borcu dediğimiz bir olay meydana gelir. Bir bıraksalar beni 3 gün uyuyacağım gibi hissedersiniz yani. Tamam mı? Ama gene de o demin saydığım şeylerden de geri duramazsınız. Ya da bilgisayar oyunları ya da Netflix dizileri. Hepsi olabilir. Yani gece yaşantısını saymıyorum. Bir de üstüne orada fiziksel yorgunluk da ekleniyor. Şimdi arkadaşlar bütün bunları baz alacak olursak vücut uykusunu aldı. Belli bir yerden sonra optimize etmeye başlıyor. Ben 7-7,5 saat kadar uyuyorum. Gece geç yatıyorum. Saat 9.30-10 gibi kalkıyorum. Diyeceksiniz ki ya hocam ne yaptın ya, o saatte kalkılır mı? Ama 2-2.30'a kadar da kitap okuyorum, araştırma yapıyorum. Gecenin o enerjisinde, sessizliğinde müthiş bir çalışma fırsatı buluyorum. Çünkü dünyanın geri kalanının enerjime ve zamanıma duyduğu talep öğleden sonra başlıyor arkadaşlar benim. Cumaları gelmeye gitmeye alıştık arkadaşlar. Şimdi ben yarın Bursa'ya gidiyorum. Toplantımız var Inner Circle. Cuma günü. O yüzden işlerimi bugün halletmeye karar verdim. Perşembe günü de burada pazar kuruluyor. Dolayısıyla şimdi ayva yedik diyebilirim. Çok değişik bir yoldan gideceğim. Neyse. Sonra dostlarım bize de biraz daha çene çalma fırsatım oldu. <laughs> Şimdi bununla beraber asıl dikkat etmemiz konulardan gereken bir tanesi biz vücudumuzu zorla uyandırıp, yani yetersiz uykuyla daha benim uykuya ihtiyacım var diyor vücut. Kendimizi zorla uyandırıp